Balık Zokada kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cumhur Durmaz. Sizlere bu videoda e, Deepdrop takımı nasıl yapılır? Bununla ilgili e, kullandığım malzemeleri sizlere anlatmaya çalışacağım. E, neler kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz hep beraber izleyelim. Deepdrop takımında e, ilk önce bir sıfırlık monomisina, ikinci olarak boncukların arasına fırdöndü sistemini koymak için burçlar kullanacağız. bir buçuk milimlik e, burç kullanacağız. Üçüncü olarak üç sıfır yetmiş dokuz kilogramlık fırdöndüsünü kullanacağız. Kaliteli bir fırdöndü olmasına e, önem gösteriyoruz. Çünkü derin su avcılığında oltamıza neyin geleceğini bilmediğimiz için o yüzden güçlü malzemeler kullanmamızda fayda var diyoruz. Başlara e, takımdan gelen fırdöndüyle e, kurşun olan fırdöndünün arasına bu şekilde çiftli burç, burçlar kullanıyoruz. Bunları da biraz sonra sizlere e, detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Burada takımları, yani köstekleri kullandığımız fırdöndüler kırk üç kilogramlık. Marka fark etmez arkadaşlar. Kaliteli bir ürün olması, yani denizde küflenme paslama yapmayacak kaliteli, güzel dönebilen fırdöndüler kullanmayı gayret gösteriyor. Kösteklerde kullanmış olduğum Sufix marka sıfır elli milimlik on yedi nokta üç kilogramlık çekeri var. otuz libre gücünde. Bu şekilde köstekler ben daha önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Burada Kashima'nın bir sıfır iğnesini kullanıyorum. Burada ayarlamış oldum daha önceden. Bunları biraz sonra takıma monte edeceğiz. Burada kullanmış olduğum boncuklarım. Takımı tamamen kendimiz yapıyoruz. Ee, hazır bir şekilde almıyoruz. Malzemelerimizi düzenli bir şekilde montajlayıp e, kullanıma hazır hale getirmek için burada sizlere aktarmaya çalışacağım. Deep Drop'ta kullandığımız ışıklandırma sistemi. Burada e, en üstte taktığımız bu malzemeyi görüyorsunuz. Bunu da biraz sonra sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi bakalım bunu nasıl hazırlıyoruz hep beraber görelim. İkinci aşama olarak misinamızın kösteğe bağlamak için sistemlerini yapacağız. on tane e, fırdöndü sistemi yapacağız köstek için. Bu arada yani bu herhangi bir beden, bedenimize herhangi bir bölme yapmıyoruz. Direkt üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir köstek için bir bağlantı vesaire yapmıyoruz. Dümdüz oluyor. Şimdi bunu hep beraber göreceğiz. Sizlere e, teknik olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir tane burç, küçük burç koyuyoruz. Geliyoruz. Burada arada yirmişer santim bir boşluk bırakıyoruz.
Buradan burçla, burç pensesiyle sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir tane burç koyduk. Küçük boru gibi oluyor. Bir buçuk milimlik. Ondan sonra bir tane boncuk koyuyoruz arkadaşlar. Bu boncuklar da glow'ludur bu arada. Glow'lu olmasının sebebi derin su avcılığında biliyorsunuz bizim için önemli olan e, balığın dikkatini çekmek. Bir tane boncuğumuzu koyduk. Araya bir tane fırdönlümüzü, köstekler için kullandığımız fırdönlümüz bu. kırk üç kırk kilogram çekerli. Çok rahat dönebilen, güzel, kaliteli bir fırdöndü. Fırdöndüyü koyduktan sonra bir tane daha boncuk koyuyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında bir tane son kilit için burç koyuyoruz küçük. Bunu yirmi santimden ölçtüğümüz bu şekilde. yirmi santimden ölçtüğümüz yeri buraya sabitliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere burada amaç fırdöndünün etrafı üç yüz altmış derece etrafında dönmesini sağlamak. Bu takım asla ve asla çapariz olmaz. İstediği kadar dönsün. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. dört yüz beş yüz metrelerde derin su avcılığı yaparken mercan balığı yakalandığı zaman böyle devamlı etrafında döner. Yani çekerken bu devamlı etrafında, kendi etrafında, ekseninde böyle e, vurgun yediği zaman böyle dönüş yapar. Bu dönüşler esnasında e, kösteklerimiz ciddi anlamda çapariz olur. O çapariz olmasını engellemek için e, bu yani aslında T, hazır T fırdöndüler var ama e, çok fazla kullanmak istemiyorum onlar. Çok pahalı malzemeler. Böyle kendimiz daha uyguna mal etmemiz için böyle sistem yapıyoruz. Gayet de başarılı. Yani burada e, takımlarımız mesela Çapariz oluyor, köpek balığı denk geliyor vesaire derken mesela kopuyor, şey yapıyor. Tamir etmesi de kolay. Bu ana bedenimize bir şey olmadığı sürece bu takımları rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Kendimiz ekstradan böyle yanımıza yedek götürüyoruz. Ee, takımlarımız bozulduğu zaman da orada hemen av esnasında kısa bir süre içerisinde hemen bunu tekrar yenileyebiliyoruz. Böyle bir de, böyle bir avantajımız var. Evet arkadaşlar, onlu sistemimizi yaptık. Her, her biri bu şekilde on tane köstek için fırdöndü T fırdöndü sistemi yaptık. Şimdi gelelim iğneleri bunlara köstek olarak nasıl montajlayacağız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz iğnelerimizi şu bilmiyorum rahat görebiliyor musunuz ama bu şekilde. Şimdi aralarını on beşer santim tuttum. Kısa tuttum çünkü onlu bir sistem. Şu iki kösteğin arası on beş santim. Başlar, baştan ve sondan, yani kurşun ve takımdan gelen tarafa da yirmişer santim yaptım. Ya birbirine dolaşma olmayacak. Aynı şekilde kurşun e, yaptığımız fırdöndüye de araya köstekle arasını yirmi santim bir mesafe bıraktım. Kösteklerin arası da yirmişer santim e, aralıkları idealdir. Derin su avcılığında e, kolay kolay dön şey yapmasın, e, birbirine takım dolanmasın. Amacımız, hedefimiz bu. Her bir T fırdöndüye bir tane şey bağlayacağız, köstek. bir sıfır kaşima. Siz e, farklı iğneler kullanabilirsiniz. E, bu iğne olmasına gerek yok. Böyle bu şekilde. Zaten bunlar circle'dır. Circle iğne. E, dökülme olmasın diye ben böyle kullanıyorum. Siz Fudo'nun ve başka markaların e, bu tarz iğnelerini de kullanabilirsiniz. Sağlam olmasına dikkat edin. Kaliteli olmasına dikkat edin. Bir, bir takımı rahatlıkla bir beş altı av, yani bir yere çarp, bir yere kopart, kopartmadıktan sonra beş kere falan kullanmanız gerekiyor. Küflenmemesi gerekiyor. Bu çok önemli bizim için. Şimdi bunu bağlıyoruz. Bakın. Şimdi çok kısa tutmuyorum. Şu şekilde yarım, iki kösenin yarısı kadarlık bir mesafe bırakıyorum. Şöyle. Şöyle görüyor musunuz? Bilmiyorum. Ben bunu bu şekilde buradan bağlamam gerekiyor. Siz nasıl bağlamak istiyorsanız öyle bağlayabilirsiniz. Ben normal fırdöndü düğüm yapıyorum. İki defa doladım. Etrafından üç kere sardım. Ve içinden tekrar o halkanın içinden geçirdim. Fazlalığını dişim, diş yardımıyla şöyle ıslıyoruz. Sıkıştırıyoruz.
Evet. Bu şekilde. Görüyor musunuz? Hemen şu fazlalığını da çok kısa kesmeme kaydıyla şöyle bu şekilde arkadaşlar. Yani şu iki kösteğin ortasına doğru gelecek şekilde şekilde biraz da kısa olabilir. Çok önemli değil. Çünkü malzeme bir kilogram kurşunla aşağı indirdiğimiz için e, zaten giderken bu kösteklerin hepsi yukarıya bakacak. Giderken. Çekerken de hepsi aşağıya bakacağı için e, o konuda birbirine dolaşma olasılığı çok düşük. Çünkü aşağıdaki ağırlık daha fazla bizim için. Takımımızı bitirdik. Son halini sizlere aktarmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, kurşunumuzu bu şekilde araya bir tane sıfır elli milim bir veya sıfır altmış milim de olabilir. E, bedenden güçlü olmayacak bir tane misina ile fırdön diye bu şekilde yaptım. Buraya istediğim takımı hemen değiştirip kurşunu takabilirim. Bu şekilde bir sistem yaptım. Bu da bizim takımımız. Takımımız geliyor bu şekilde yirmi santim arayla ilk etapta. Bu şekilde kösteğimizi bağladık. Aralar on beş santim. Bu şekilde onlu sistemimizi, son olarak da en başta fırdöndüğümüz ışığımız bu şekilde bağlantımızı yapıp aşağıya gönderiyoruz. Evet, takımımızı tamamladık. Son, son noktasına kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Bu şekilde bilgilendirici videoları aktarmaya devam edeceğim. E, mutlaka kanalımı ziyaret edip abone olmayı unutmayın. E, yaptığım videolarda merak ettiğiniz e, sorularınız varsa da yorumlar kısmına aktarıp e, yazabilirsiniz. Size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Rastgele diyorum. İyi avlar diliyorum. Hoşça kalın.